Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur. Bugün bir de bu bir arkadaş hikayesinin devamı geldi. Karakter de burada.
Işığı iyi yattı.
Karakterler de burada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu dersten sonra Beren Hocam'dan da, da arkadaşlar ben en son burada kapatmıştım videoyu. Bu arkadaşlar videoda da bu sefer uzun yapmayı planlıyorum. Tabii inşallah. O zaman başlayalım. Uf, ya şu ders bir bitse ya. Uf, keşke. Matematiği hiç sevmiyorum. Ay ben de. Allah'tan alt sıradan sıradayız. Aynen yerinde olsun. Oy. Tövbe tövbe. Düşünme düşünme önde olmayı. Uy. Çocuklar ne konuşuyorsunuz bakayım orada? Aa, hiçbir şey hocam. Hiçbir şey hiçbir şey. Lan. Uf, çok zor ya bunu yazmakta. Uf, kaç saat var kanka bitmesine? Kanka saat kaç bir bak. Kanka bir dakika kalmış nefes çalması. Tamam kanka o zaman hadi şuna toparlan da. Evet tamam, var mı yapmaya gönüllü olan? Hocam ben. Hocam. Hani bu on beş kilo ya. Hmm. Hocam. Hmm. Çarpı. Sıfır. Sıfır.
Ama.
Beş. Üç, bir. Ne yapacağım? Ne bir oluyor? Bir şey hocam. E kızım fazla oluyor ya hani. E doğru. E o zaman iki olacak. Tamam hocam.
Arkadaşlar bir dakika. Da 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 da. Na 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 na. Tüh be. Tüh be. Zil çaldı. Neyse çocuklar. Haftaya işleyeceğiz konuyu, haberiniz olsun. Silin şunu da. Ay ben sildim. Hadi görüşürüz. Tövbe tövbe. Ha. Hadi kanka yürü. Yes. <laughs> Allah'ım sana şükür olsun ya Rabbim. Ya diğer ders beden. Yes. Çok mutluyum. Ay ben de. Wow. Hayvanlaşma öküz. Ay be. Hadi kanka gel gidelim bahçeye. Ay kendimizi çıkak ya. Hadi Bedel biz bekleyelim sınıfta, sonra gideriz ya. Nöbetçiler kim? Bilmiyoruz ki. Ay ben nöbetçileri unuttum, bir dakika. Nöbetçiler Hilal ve Yağmur. Hadi. Kızlar siz nöbetçisiniz. Biz mi ama biz olduk? Evet biz olduk gerçekten. Biz olduk Sıla. Valla ben onu bunu beğenmem. Siz nöbetçisiniz hadi.
Kız o kapı niye açık Yağmur?
Aa. Hadi kanka. Hadi ya. Ay size gidin be. Ne oldu nöbetçi sizce bir bokunuz mu kalktı? Aynen hadi gelin böyle gidelim biz. Of biz mi nöbetçi olduk ya? Arkadaşlar ben şimdi burada video durduracağım. Umarım beğenirsiniz. Diğer partı yarın olacak. Tabii üşenmezsem. Üşenirsem arkadaşlar ağzıma sıçmayın. Görüşürüz. Bay bay.